Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı vakitler. Nasılsınız arkadaşlar? Bayağıdır video çekmiyorum. Şu kasımpatıların güzelliğini de sizlerle paylaşayım istedim. Orada bir tane de üzüm sallanıyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? <laughs> Bakın şurada şöyle. Sonradan çıktı orada. Morardı, kızardı. Kopartmaya da kıyamıyorum. Bunlar da tavuklarım. Sardunyalara bakın arkadaşlar. Nasıl açtılar. Kasımpatılarımı şöyle yakından çekeyim size. Şu renklerin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şöyle. Şunlara bir bakın. Güllerim tomurcukta. Kasımpatılarımın en güzel hali. Şu güzelliklerine bir bakın ya. İnsanın içi açılıyor. Hava da kapalı. Yağdı, yağacak. Bunlar şimdi yağınca kötü olur. Şöyle bir çekeyim size dedim. Bakın arkadaşlar. Şunlara ben. Şurada da tohumluk kabaklarım var. Şöyle. Şirin. Annem gel. Bir bakın arkadaşlar, bunda kediler kırdı, böyle yerde yayıldı. Bunun da rengi bir başka. Şöyle güzellikler. Bahçemiz bitti artık. Her şeyin bir mevsimi var arkadaşlar. Bakın bu açtı. Geçmek üzere. Bunlar açışının en zirvesinde. Uzun boylular sonradan açtı. Kısa boylular daha erken açtı. Bakın şöyle bordosu. Biraz düzensiz ama güllerim de hep yeniden tomurcuğa durdular arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu kadar mı güzel olunur? Bu kadar mı güzel olunur? Şu ortasına, sarılığına, tomurcuğuna. Kocaman kocamanlar, kar topu çiçeği var aynı onun gibi. Çok güzeller, çok. Üstlerinden de geçmek istemiyorum diğerlerinin ama şöyle size de göstermek istiyorum. Şu renklere bir bakın arkadaşlar. Evin çok güzel olacak. Etrafı bakımlı olacak. Bunlardan her tarafa ekeceksin böyle sıra sıra. Ama olsun, gene biz böyleyken de ektik.
Evet arkadaşlar bakın. Bak gene rüzgar şey yapmış. Sallay sallay. Şurada da böğürtlenim var. Ektiydim buraya arkadaşlar. Küçücük bir fideydi. Şöyle. Bir senede bu kadar büyüdü. Şöyle İsmail'e üstüne sarsın diye. Şöyle çardak yaptım. İnşallah böğürtlen olacak seneye. Bu sene bile oldu üç beş tane. Nanelerime bir bakın arkadaşlar. Yağmurlar yağmaya başladı ya. Öyle bir coştu, öyle bir coştu. Bakın orada maydanozlarım, şurada madımaklarım. Onları bir ayrı videoda gösteririm. Bunları bugün çiçekleri göstereyim size de. Şunu bağlayayım bari, bugün gene rüzgarlı. İyice kırılmadan. Bakın arkadaşlar. Bu da kedi tırnağı. Çok güzel açıyor da yaz boyu hep açtı. Video çekmediğim için sizlerle paylaşamadım. Kanalım reklama kapanınca video çekmeyi hiç canım istemedi. Şu güzellikler geçmeden dedim. Çekeyim bari. Bakın arkadaşlar kalonşama öyle bir coştu, öyle bir coştu. Buz çiçeği. Gene rüzgar savuruyor, çatıları götürecek vallahi. Bakın. Dikenler tacım, acem halılarım, kazayağı çiçeklerim. Şunlar da rüzgardan sallana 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 bir hal oldu. Bunu buraya hep geçen günkü rüzgar savurdu savurdu şöyle. Bir tarafını hep uçurmuş. Onu da hep aldım aldım buraya ektim. Orada tuttu onlar da. Şu da pembe papatyam arkadaşlar. Bu sene hiç açmadı. Yağmurlarla birlikte kendine geldi. Sardunyalar, sakız sardunya, kırılanları boş saksılara ek eki veriyorum. Onlar da hep tutuyor. Şu da dört ayaklı çiçeğim. <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle. Evet bakın burada da varlar. Şurada da şöyle çiçeklerim. Buraya da ektim bak kırılanları. Kırılanı ekiyorum, kırılanı <laughs> ekiyorum. Aynı çiçekten kaç tane oldu. Şu geçti artık. Bu en önce bu açmıştı, geçti. Şöyle. Bu da yine Gülüzar, bak benim de var sandıkta kız acem halım. Yerlere değiyor iyice. Kediler koymuyor ki benimkileri. Hep kırıyor. Şurasından hoplaya hoplaya öbür tarafa geçe geçe. Bakın arkadaşlar şöyle uzaktan görünüşüne. Böyle kısa bir video yapayım dedim. Bakın burada da böyle çiçeklerim var. Her taraf çiçek maşallah. Şunlar da şöyle sarı sarı papatyalarım.
Bunlar da çok güzel oldular. Pembe pembe vardı ya arkadaşlar, sizle paylaşıyordum pembe yol hani. Şimdiki hali böyle. Kestim üstlerini. Bakın bir tane de burada var kasımpatım. Şöyle bu da açtı. Bir kök bu arkadaşlar. Burada çok güzel büyüdü. Burayı çok sevdi. Evet arkadaşlar. Şöyle kışlık odunlarımız. Bahçenin etrafı böyle. Kışlık. Şurası amcamızın bahçe. Evet. Bahçede son durum bu. Bir günde size kışlık sebzelerimi çekerim. Bu böyle olsun. Şu bile bakın arkadaşlar küçücük şurada. Hiç su bile vermedim koca yaz boyu. Buradan kendi kendine <laughs> böyle büyüyüp açtı. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah kanalım açılırsa sizlere güzel güzel videolar çekmeye çalışırım. Allah'a emanet olun.